Agam bugün hileli modda Seyirci abi trolleyeceğiz kardeşim. Videoya geçelim. Abi hoş geldin bu arada.
Kardeşim hoş buldum ama sen yine mi beni VS'ye çağırdın? Hatırlamıyorum ben seni yeni...
Abi VS bizim işimiz diyorum sana.
Senin MS'in kaç kardeşim?
Abi biraz MS çıktı abi ya, kusura bakma vallahi.
865 MS mi aldın? Tamam kanka.
Geldim abi.
Oğlum bir dakika, MS'im var ya.
Abi sakin ol.
Ya Jungle. Kanka MS var, MS var. Alo. Bu nasıl MS am?
Abi MS var, MS var ya, kusura bakma.
Şöyle gel şimdi gel. Aa bana. Oo bana bir şey oldu. Bana bir şey oldu. Bana bir şey oldu kanka. Bu oyunun bug'larından bıktım ya.
Ne oldu abi?
Gel.
Geldim abi. Düzgün şu an.
Neredesin oğlum? Ya kanka neredesin ama? Oğlum yerin... Ya oğlum bak balon oldum.
Abi bak. Ne balonu abi?
Balon oldum. Balon oldum.
Ne balonu abi?
Balon oldum. Bak ışınlanıyorsun.
Hazır mısın? Başlayayım mı? Başlayayım mı?
Gel başla lan gel.
Gel.
Aa uçuyorum.
Abi şu hileyi kapat, doğru düzgün VS atacağız ya. Oy abi yılanlamazsın.
Oo ya.
Burada. Hazırlan, göz geliyor.
Hayır ya.
Ay.
Hayır ya. Hayır ya. Ben çıkıyorum kardeşim. Sen de bir daha da VS atarsam hadi çıktım.
Dur bir.
Harbi çıktı.
Bir.
Yo yo çıktım çıktım. Harbi çıktım. Harbi çıktım. Hadi bay bay.
Abi dur. Oğlum adam gitti lan.